Evet.
Çünkü 5 aylık bir çocuk sadece anne sütüyle besleniyor. Yani bu böbreğe bu taşı ne yapıyor hocam?
Tabii.
Ve neden mesela o bölgede çok oluyor?
Evet.
Evet. Şimdi bununla ilgili çok araştırmalar yapılmış. Hala da bilinmeyeni olmasına rağmen <coughs> özellikle bölgesel faktörler, genetik faktörler, yapısal problemler önemli. Bu ufak bebeklerde idrar yollarının kanallarındaki darlıklar, böbrek şekil bozuklukları, dönük böbrek, böbreğin yerinde olmayıp başka bir yerde olması gibi anne karnındayken olan kusurlar böbrek taşı oluşmasına çok büyük etki sağlıyor. Bunun yanında enfeksiyon da çocuk taşlarında oldukça etkili bir faktör. Erişkinlerde her ne kadar işte diyetti falan da onları hesaba katsak da dediğiniz gibi anne sütüyle beslenen ufacık bebekte ne oluyor?
Hı hı. Evet, su bile bir etken olabiliyor.
İşte başka faktörler, yapısal problemler, genetik faktörler devreye giriyor ve o nedenle taş oluşuyor.
Hı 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 hı. Hı hı, evet. Yani taşıyla doğan bebek de var değil mi hocam? Bu 5 ay sonra oluşmuş bir şey değil.
Evet, evet.
Yani ilk doğduğu gün böbreğinde taşla doğan vakalar da var herhalde.
Evet. Taşıyla, evet. Bir takım metabolik bozukluklar oluyor. Taşın temel maddeleri vücuttan atılamıyor.
Hı hı.
Ve bunlar daha anne karnındayken bile kristaller oluşturarak kum, ondan sonra da taşlar halinde kitleleşip çocuk doğduğunda veyahut da işte 5.
Kitleleşiyor.
ayında, 4. ayında böbreği rahatsız eden, bir de o kadar ufacık çocuğun böbrekteki taşını anlamak da çok kolay değil. Yani hepiniz yaşlı, belirli bir yaştaki insan ağrıyor, kolik tarzı şiddetli ağrı, bulantı, kusma, gidersiniz doktora.
Tabii durup dururken nasıl anlayacaksınız? <laughs>
Ama bebek ne yapacak, nasıl ifade edecek?
Hı hı.
İşte onlarda da iki türlü şey var. Birincisi taramalarla. Zaten anne karnındayken bile biz böbrekleri görebiliyoruz.
Hı hı, tabii.
İdrarı da görebiliyoruz.
Hı hı.
Bir oradayken daha anlayabiliyoruz. Yapısal problem var mı böbreklerin çıkışında veyahut da bulunduğu yerde bir problem var mı? Onları görüyoruz.
Hı hı.
Onun yanında işte çocuk huzursuzluk oluyor. Beslenmesi problem oluyor. Doğduktan sonra da hani şuram ağrıyor diyemeyen bir bebeğin ne oluyor? İşte beslenme problemi oluyor, ateşi çıkabiliyor.
Hı hı.
Ona bağlı huzursuzluk, uyumama, beslenmeme problemler oluyor.
Hı hı. Bir sürü yan etkisi var.
Biz onlardan anlayabiliyoruz.
Galiba son taşı da çıkarıyorlar ve bir bağlanalım tekrar Diyarbakır'a. Çünkü operasyonun sonuna geldik tahmin ediyorum. Bakalım neler yapıyorlar orada. Gülçin bize son bilgileri versin. Hakikaten canlı canlı seyrettik bütün şeyi, bağlantıyı ve taşı da göre göre parça parça önümüzde kırıldı ve çıktı.
Evet, şu anda son taş alınıyor. Bütün işlem bitti. Yaklaşık bir eğer en başından beri sayarsak 15-20 dakikayı aşan bir süremiz oldu. Şu anda 11,5 aylık Hasan bebeğin böbreğinden ultramini perkütan yöntemiyle taşlar kırıldı ve alındı. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Şöyle sizler de görüyorsunuz zaten böbreğinden çıkan taşları. Evet, operasyon gerçekten çok da başarılı geçti.
Hocam, geçmiş olsun diyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs>
Son numuneleri, kırıntıları almaya çalışıyoruz şu anda.
Evet.
Gerçekten beklediğimizden bile güzel bir operasyon oldu. Şükür diyelim.
Evet.
Tabii canlı yayın kazası her zaman olabilir.
<laughs>
Şükür olsun. Bir sıkıntı olmadı.
Şöyle ben tekrar göstermek istiyorum size. 11,5 aylık Hasan bebeğin böbreğinden alınan taşlar.
Evet. Onu hiç göremedim ben. Şu muhtemelen biraz daha şeydi. Taşımı sıkıştı herhalde. Ben hiç göremiyorum yine onun için. Dur.
Hocam galiba en son bir kırıntı kaldı. Çünkü artık pembe pembe bütün böbrek dokusunu görüyoruz. Bir tek orada bir sarı küçük parça kaldı.
Evet.
Onun peşine düştü. <clears throat> Genelde ameliyatların en zor kısmı da budur, değil mi?